Arkadaşlar Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTube hocanız Tolga Elevli. Bugünkü dersimizde eşkenar dörtgeni işleyeceğiz. Buyurun konumuza başlangıç yapalım. Eşkenar dörtgen bütün kenar uzunlukları eşit olan paralel kenara denir arkadaşlar. Paralel kenardaki özellikleri benzer şekilde eşkenar dörtgende de göreceğiz. Ancak paralel kenardan farklı olarak eşkenar dörtgende bütün kenarlar birbiriyle eş olacaktır. Yani kenarlardan birini A olarak aldıysak bütün kenar uzunlukları A birim olarak gelecektir. Ayrıca eşkenar dörtgende karşılıklı açılar eş, komşu açılar bütünlerdir. Arkadaşlar bahsettiğimiz durum şu. A açısının ölçüsüyle C açısının ölçüsü aynı. D açısının ölçüsüyle B açısının ölçüsü aynı. Ve peş peşe gelen, yani A ile B, B ile C, C ile D, D ile A peş peşe gelen bu açıların toplamı her zaman yüz seksen derece yapacaktır. Eşkenar dörtgende arkadaşlar köşegenler birbirini ortalayacaktır. Paralel kenardan farklı özelliklerden bir tanesi budur. İki köşegeni çizdiğimiz zaman bu köşegenler her zaman birbirini dik olarak kesecektir. Ayrıca köşegenler arkadaşlar e, diktir dedik. Köşegenler açıortaydır. Yani karşılıklı açıların zaten eş olduğunu görmüştük. Açıortay oldukları için buradaki açıların ölçüleri de her zaman birbirine eşit olacaktır. Bunlar eşkenar dörtgende dikkat etmemiz gereken durumlardır arkadaşlar. Eğer ki bir paralel kenarda köşegenler dik olarak kesişiyorsa bu paralel kenarı artık eşkenar dörtgen olarak isimlendiriyoruz. Eşkenar dörtgende arkadaşlar unutulmaması gereken yine bilgilerden bir tanesi budur. Özellikle alan hesabı yaparken çok fazlasıyla işimize yarayacak. Eşkenar dörtgende kenarlara indirilen yükseklikler birbirine eşit olacaktır. Yani D köşesinden A B kenarına indirilen yükseklik D köşesinden B C kenarına indirilen yüksekliğe her zaman eşittir. Yani şu ortadan çizdiğiniz dikme şuradan şuraya çizeceğiniz dikmeye eşit olacaktır. Bir eşkenar dörtgenin içerisinde çizilen tüm yükseklikler birbirine eşit olacaktır. Bu da dikkat edilmesi gereken özelliklerden bir tanesidir arkadaşlar. Şimdi sorularımıza başlangıç yapalım. A B C D eşkenar dörtgeninde B açısı elli derece olduğuna göre C açısı kaç derecedir diye bizlere sorulmuş. Arkadaşlar bizler şunu biliyoruz. Eşkenar dörtgende paralel kenar özellikleri kısmen geçerli. Yani burası elli derece ise şurası da bizlere elli derece olarak gelecek. Aynı zamanda köşegenler açıortay özelliği gördüğü için burası da elli derece olacak. E şuradaki üçgenin iç açılarına baktığımızda aradığımız açıya x diyecek olursak x artı elli derece artı elli derece eşittir yüz seksen derece olarak gelecektir. Toplamı yüz yapar. Karşıya attığımızda x eşittir buradaki ifadede bizlere seksen derece olarak gelir. O halde doğru seçeneğimiz D. Yine arkadaşlar sorularımıza devam edelim. A B C D eşkenar dörtgeninde verilenlere göre A E B kaç derecedir diye bizlere sorulmuş. Şimdi arkadaşlar köşegenler açıları ortaladığı için Şunların tamamı birbirine eş olacaktır. Dolayısıyla şuraya A dersek burası da A, buraya A dersek burası da A olarak gelecektir. Şuradaki üçgenin iç açılarını topladığımızda iki A artı yüz yirmi derece eşittir yüz seksen derece olur. yüz yirmi dereceyi karşıya atarsak iki A buradan altmış derece gelir. A da bizlere otuz derece olarak gelecektir. Şimdi burayı otuz derece bulduk. Burayı otuz derece bulduk. Aynı şekilde burası da otuz derece, burası da otuz derece. Artık ne soruluyorsa cevaplayabiliriz açılara dair. A E B açısı. A E B açısı arkadaşlar şuradaki Y açısıdır. Dolayısıyla şuradaki B E C üçgenine bakacak olursak iki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıya eşittir. Yani Y değeri otuz derece artı kırk dereceden dolayı yetmiş derece olarak bizlere gelecektir. O halde doğru seçeneğimiz E. Yine eşkenar dörtgenle ilgili sorumuza baktığımızda arkadaşlar buradaki şekilde E B C açısı kaç derecedir diye bizlere soruluyor. Yani şuradaki açı soruluyor, X diyelim. Şimdi eşkenar dörtgende bütün kenarlar birbirine eş olduğu için arkadaşlar bütün kenarları şöyle iki çizgi halinde gösterebiliriz. Dolayısıyla şuradaki paralellikten faydalanacak olursak burası x derece olduğu için burası da x derecedir. Ve aynı şekilde burada ikizkenarlık olduğu için burası da bizlere x derece olarak gelecektir. Şimdi şuradaki üçgenin iç açıları toplamından faydalanacak olursak iki x artı elli derece eşittir yüz seksen derecedir. Bunu karşıya atarsak iki x eşittir yüz otuz dereceye, x de eşittir altmış beş derece. Dolayısıyla bizden istenen açının ölçüsü altmış beş derecedir. Doğru seçeneğimiz C. A B C D eşkenar dörtgeninde verilenlere göre x kaç birimdir diye bizlere sormuş. Şimdi eşkenar dörtgenin özelliklerini gördük arkadaşlar. Neydi ki özelliklerle ilgili? Çizilen köşegenler her zaman birbirini ortalar ve birbirini dik olarak keser dedik. Bunun anlamı şudur. Eğer ki E C uzunluğu x birimse A E uzunluğu da x birim olacak. E B uzunluğu üç birimse D E uzunluğu da üç birim olacak. Bu köşegenlerin birbirine ortalamasından ortaya çıkan sonuçtu. Bir de bu köşegenler birbirini dik keser diyorduk. Bir de dik kesiştirirsek şurası doksan derecelik bir açı olacaktır. Dolayısıyla buradaki dik üçgende arkadaşlar ister Pisagor uygulayın, isterseniz ben buradaki özel dik üçgeni gördüm deyip kenarın dört birim olduğunu söyleyin. Özel üçgene bakarsak üç, dört, beş üçgeni. Yok ben bunu göremiyorum diyorsanız x'in karesi artı üçün karesi eşittir beşin karesi yapacaksınız ve x'in yine buradan dört birim olduğunu göreceksiniz. Doğru seçeneğimiz C. A B C D eşkenar dörtgeninde verilenlere göre x kaç birimdir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar eşkenar dörtgenin özelliklerinden bir tanesi şuydu. Bütün kenarlar birbirine eş olacak. Yani burası on birimse burası da on birim. Burası da on birim. Şurası da on birim. Dolayısıyla buraya da altı birim kalacaktır. Şimdi x'in bulunduğu üçgenin Kenarlarına dikkat edecek olursak burası dik üçgen. Dik kenarlardan biri altı, hipotenüs on. Dolayısıyla diğer dik kenarı bulmak için yine ister Pisagor uygulayın. X'in karesi artı altının karesi eşittir onun karesi deyin. İsterseniz özel üçgeni gördüm diyerek bu özel üçgenden direkt olarak sonucu söyleyin. Dik kenarlardan biri altı, hipotenüs on ise diğer dik kenar sekiz olacaktır ki burası altı, sekiz, on üçgeni olarak isimlendirilir. Yok ben bunu göremiyorum diyorsanız o zaman buradaki denklemi çözeceksiniz ve bu denklem sonucunda da x'in sekiz birim olduğunu yakalayacaksınız arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz B. A B C D eşkenar dörtgeninde verilenlere göre x kaç birimdir diye bizlere sorulmuş. Arkadaşlar şimdi eşkenar dörtgen denildiği zaman hani kenarlar arasındaki eşikten bahsediyorsak öncelikle bu kenarlar üzerindeki uzunlukları direkt olarak belirleyin. Yani bir kenar uzunluğu sizlere sekiz artı beşten dolayı on üç olarak verildiyse bunların tamamı on üç olacaktır. Bakınız bunu yazarsanız bazı şeyleri görmek sizin için daha kolay olacak. E yok bunu kafadan düşünmeye devam edersek her şeyi düşündükçe bilgiler birbirine karışacak ve bazı kolay yerleri görmek bizim için zorlaşacaktır. Bakınız buraları on üç birim olarak doldurduktan sonra şuradaki dik üçgene dikkat edecek olursak bu dik üçgenin hipotenüsü on üç. Dik kenarlardan biri beş. O zaman diğer dik kenarı bulabilirim. Nasıl? İster özel üçgeni yakalayın. beş, on iki, on üç üçgeninden on iki olmalı deyin. Yok bunu göremiyorsanız gidip burada Pisagor uygulayın. X'in karesi artı beşin karesi eşittir on üçün karesi olsun. O zaman x'in karesi eşittir yüz altmış dokuz eksi yirmi beşten dolayı x'in karesi yüz kırk dört, x de sizlere on iki birim olarak gelecektir. Doğru seçeneğimiz A. A B C D eşkenar dörtgeninde verilenlere göre çevre kaç birimdir diye sorulmuş bizlere. Arkadaşlar bizler şunu öğrendik. Bir dörtgenin çevre uzunluğunu hesaplamak istiyorsak o dörtgenin kenar uzunluklarının tamamını bilmek zorundayız. Ancak çalıştığımız dörtgen eşkenar dörtgen olduğu için burada bir kenar uzunluğunu bilirsek bu sayıyı dört ile çarptığımızda direkt olarak çevreye ulaşmış oluruz. Nasıl olacaktır? Şimdi bizler şunu biliyoruz. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ortalar, aynı zamanda köşegenler birbirini dik keser. Dolayısıyla dik kenarlardan biri sekiz, diğeri on beş ise A B uzunluğuna x dediğimizde burada Pisagor'dan sekizin karesi artı on beşin karesi eşittir x'in karesi diyebilirsiniz. Ya da dik kenarlar sekiz on beş ise hipotenüs on yedi olacak diyerek x yerine on yedi yazabilirsiniz. X'i on yedi olarak belirlediyseniz eşkenar dörtgenin bütün kenarları on yedi birimdir. Dolayısıyla eşkenar dörtgenin çevresini hesaplıyorsanız dört tane on yedinin toplamından dolayı altmış sekiz birim olarak sizlere gelecektir. Doğru seçeneğimiz E. A B C D eşkenar dörtgeninde verilenlere göre alan kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar Alana dair şunu aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Paralel kenarda alanı nasıl buluyorsak eşkenar dörtgende de alanı aynı bağıntıyla bulacağız. Yani bir kenar uzunluğuna indirilen yüksekliği biliyorsak orada kenar uzunluğuyla yüksekliği çarpıp alanı hesaplayabiliriz. Dolayısıyla şekil eşkenar dörtgen olduğundan burası on birimse A B uzunluğu da on birimdir. Kenar uzunluğunu biliyorum. Buraya indirilen dikmenin uzunluğunu biliyorum. Dolayısıyla ikisinin çarpımı bana alanı verecektir. Buradan alan A B C D eşittir altı çarpı ondan dolayı altmış birim karedir. O halde doğru seçeneğimiz D. Yeni sorumuz arkadaşlar. A B C D'nin eşkenar dörtgen olduğu söylenmiş. Verilenlere göre x kaç birimdir? Şimdi şuradaki uzunluğa x diyecek olursak arkadaşlar x'i arıyoruz. X uzunluğunu bulabilmek için bizler eşkenar dörtgene giriş yaptığımızda şöyle bir bilgi verdik. Dedik ki eşkenar dörtgen içerisinde çizilen tüm yükseklikler birbirine eşit olacaktır. Yükseklik köşeden kenara indirilen dikme. Yükseklik köşeden kenara indirilen dikme. Ama bunlar köşeden inmemiş. Fark etmez arkadaşlar. Bu K M doğrusunu D'ye taşıdığınızda yüksekliğin aynı olduğunu göreceksiniz. Benzer şekilde L N doğrusunu D'ye taşıdığınızda aynı uzunluğun geldiğini göreceksiniz. Dolayısıyla bunların uzunlukları birbirine eşit olduğundan dört artı beş eşittir üç artı x olacaktır. dokuz eşittir üç artı x ise x değeri buradan altı birim olarak gelecektir. O halde doğru seçeneğimiz B. A B C D eşkenar dörtgenine verilenlere göre çevre kaç birimdir diye bizlere sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada çevre uzunluğunu hesaplayabilmek için az önce soruyu çözerken de söyledik. Dedik ki bir eşkenar dörtgenin çevre uzunluğunu bulabilmek için bir kenar uzunluğunu bulacağız. Bu sayıyı dört ile çarptığımızda bize eşkenar dörtgenin çevre uzunluğu gelecektir. Şimdi burada mesele eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu kaç birimdir? A birim diyelim. O zaman burası da A birim, burası da A birim, burası da A birimdir. Bize verilen bilgilere bakıyoruz. C H dört birim verilmiş. A H sekiz birim. A H arkadaşlar şuradaki mavi çizginin tamamıdır. Şimdi ben A ile B arasına A birim dediysem B ile H arası sekiz eksi A olacaktır. Dolayısıyla şuradaki dik üçgene bakıyorum. Bu dik üçgende üç tane kenarı veren ifadeleri bildiğim için Pisagor uygulayarak A değerini yakalayabilirim. O halde uygulayalım. Dik kenarın karesi dördün karesi. Diğer dik kenarın karesi sekiz eksi A'nın karesi. Bunların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit olacaktır. Yani on altı artı, burayı düzenleyecek olursak arkadaşlar altmış dört eksi on altı A artı A kare eşittir A kare olur. A kareler birbirini götürür. Eksi on altı A karşıya artı on altı A olarak gider. altmış dört artı on altı seksen olur. Her tarafı on altıya böldüğümüzde A sayısı bizlere beş olarak gelecektir.
A'yı beş olarak bulmak arkadaşlar çevreye ulaşmamızı büyük ölçüde sağlayacaktır. Neden? Çünkü bir kenar uzunluğu beş birimse eşkenar dörtgende çevreyi bulmak için bir kenar uzunluğunu dört ile çarpmamız yeterli olacaktır. O da dört çarpı beşten dolayı yirmi birim olarak gelir. Doğru seçeneğimiz B. A B C D eşkenar dörtgeninde verilenlere göre alan kaç birim karedir diye sorulmuş sorumuzda. Arkadaşlar şimdi burada alana ulaşabilmek için bizler alana dair şunu öğrendik. Dedik ki eğer ki bir eşkenar dörtgenin alanını bulmak istiyorsanız eşkenar dörtgende bir kenar uzunluğunu ve bu kenara ait yüksekliği bilmek zorundasınız. Bunları bildiğiniz zaman bu ikisinin çarpımı sizlere direkt olarak eşkenar dörtgenin alanını verecektir. O zaman buradaki ifadede eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğunu bulmak için şuradaki A H uzunluğuna A birim diyecek olursak eşkenar dörtgenin bir kenarı uzunluğu A artı bir birim olacaktır. Bunları A artı bir olarak isimlendirdikten sonra şurada oluşan dik üçgende arkadaşlar Pisagor uygulayalım. Burada Pisagor uygularsak dik kenarların kareleri toplamı beşin karesi artı A'nın karesi eşittir A artı birin karesi olacaktır. E buradaki ifadede yirmi beş artı A kare eşittir. A artı birin karesini alırsak A kare artı iki A artı bir olarak gelir. A kareler birbirini götürsün. biri sola atacak olursak yirmi dört eşittir iki A olur. A değeri de bizlere on iki birim olarak gelecektir. Şimdi A'yı on iki birim olarak bulduk. O zaman bir kenar uzunluğu on üç birim demek. Eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu on üç birimse alana ulaşmak kolay. Bir kenar uzunluğuyla yüksekliği çarpıyoruz. Alan bizlere geliyor. O halde on üç çarpı beş altmış beş olarak gelir. Yani alanımız altmış beş birim karedir. Doğru seçeneğimiz E. A B C D eşkenar dörtgeninde verilenlere göre x kaç birimdir diye bizlere sorulmuş. Şimdi arkadaşlar eşkenar dörtgenin dışarısına doğru uzatılan doğru parçasıyla karşılaşırsınız. Burada muhtemelen soru benzerlik yardımıyla sizlere kenarları verecektir. Nasıl? Şimdi A D F üçgenine dikkat ediyorum. Şekil eşkenar dörtgen. Dolayısıyla B E uzunluğu A D'ye paralel. O zaman şuradaki kırmızı taralı üçgenle şuradaki mavi taralı üçgen benzer üçgenlerdir. Tepe açısı F olacak, e, tepe açısı F olacak şekilde F'nin B'ye olan uzaklığının F'nin A'ya olan uzaklığı. Şimdi eşkenar dörtgenden dolayı bizler E C'nin altı birim olduğunu, E B'nin üç birim olduğunu biliyoruz. O zaman A B dokuz birimdir, A D dokuz birimdir. Şimdi söylediğimizi tekrarlayalım. F'nin B'ye olan uzaklığı bölü F'nin A'ya olan uzaklığı eşittir. B'nin E'ye olan uzaklığının A'nın D'ye olan uzaklığına eşit olacaktır.
O zaman buradaki ifadeyi sadeleştirdiğimizde bir bölü üç gelir. İçler dışlar çarpımı yaparsak üç x eşittir x artı dokuz olur. Bunu karşıya atarsak iki x buradan dokuz olur. X değeri bizlere dokuz bölü iki birim olarak gelir. dokuzu da ikiye böldüğümüzde burası dört buçuk birim olacaktır. O halde arkadaşlar doğru seçeneğimiz B. Şimdi eşkenar dörtgende alan dedik. Alanın nasıl bulunduğunu da arkadaşlar az çok öğrendik. Çünkü paralel kenardan farklı bir durum yok. Bizler dedik ki bir kenar uzunluğunu biliyorsak yükseklikle çarptığımızda eşkenar dörtgenin direkt olarak alanına ulaşabiliriz. Yani paralel kenardaki mantıkla birebir aynı. Şimdi A B C D eşkenar dörtgeninde verilenlere göre C E kaç birimdir diye devam ediyoruz. Arkadaşlar buradaki ifadede C E'yi bulmak istiyorsak az önceki soruda olduğu gibi burada tekrarlıyorum. Bizler burada benzerlik yardımıyla kenar uzunluğuna ulaşabiliriz. Nasıl olacak? Şimdi C F'ye K diyecek olursak şurası K birimse B F iki K'dır. O zaman eşkenar dörtgenin bir kenarı üç K'dır. Şurası da üç K'dır. E bizler burada A D'nin sekiz birim olduğunu biliyoruz. A D arkadaşlar üç K'lık kısımda, burası da sekizmiş. Şurası da sekiz olarak gelecek. C E'yi soruyoruz. X diyelim. Şimdi bunlar paralel olduğu için arkadaşlar paralel doğruların oranı K bölü üç K. E'nin C'ye uzaklığının E'nin D'ye olan uzaklığı oranına eşit olacaktır. Şunlar sadeleşirse içler dışlar çarpımı yaptığımızda üç x eşittir x artı sekize, iki x eşittir sekize, x de bizlere dört birim olarak gelecektir. Yani aradığımız C E uzunluğunun dört birim olduğunu görüyoruz. O halde doğru seçeneğimiz C. A B C D eşkenar dörtgeninde verilenlere göre alan kaç birim karedir diye bizlere sorulmuş. Şimdi arkadaşlar buradaki eşkenar dörtgende alanı bulmak istiyorsak öncelikle şunu yapalım. Eşkenar dörtgende köşegenlerin birbirini dik olarak kestiğini söyleyelim. Ayrıca eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ortaladığı için burası on birim, burası da on iki birim olarak bizlere gelecektir. Burada şöyle bir opsiyona sahibiz. Şimdi şuranın alanına A diyecek olursak buradaki alan dik kenarlar çarpımının yarısıyla bulunabilir. Yani A demek on iki çarpı on bölü iki demektir. Buradan da A demek altmış demektir. Şurası bizlere altmış gelir. O zaman bunlar da aynı dik kenarlara sahip olduğu için altmıştır. altmış, altmış olarak bizlere gelecektir. Yani A B C D eşkenar dörtgeninin alanı altmış çarpı dörtten dolayı iki yüz kırk birim kare olacaktır. Ya da arkadaşlar şöyle bir özellikten de bahsedebiliriz. Eşkenar dörtgenle alan bulmak istiyorsanız buradaki eşkenar dörtgenin köşegen uzunluklarını çarpıp ikiye bölebilirsiniz. Birinci köşegen uzunluğu B D uzunluğu yirmi birim kare. yirmi birim. İkinci köşegen uzunluğu yirmi dört birim. Bunları çarpıp ikiye böldüğümde yine A B C D eşkenar dörtgenin alanına ulaşmış olurum. Şunlar sadeleşirse on birim gelir. on ile yirmi dördü çarptığımda buradaki eşkenar dörtgenin alanı bizlere iki yüz kırk birim kare olarak gelecektir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz E. Yine A B C D eşkenar dörtgeni verilmiş ve buna göre alan kaç birim karedir diye bizlere soruluyor. Şimdi arkadaşlar A B C D eşkenar dörtgeninde A C köşegeni verildiyse bizlere buradaki ifadede bizler de B'den D'ye bir köşegen uzatalım. Bu köşegenler birbirini dik olarak keser. Ayrıca köşegenler birbirini ortalar. Köşegenler birbirini ortalarsa burası yedi birimdir, burası yedi birimdir. Dolayısıyla E şuraya O diyelim. E O B dik üçgenini düşündüğümüzde arkadaşlar E B'nin on birim, dik kenarlardan birinin sekiz birim olduğunu görüyoruz. Diğer dik kenara bizler x diyecek olursak burada ister özel üçgenden x'in altı birim olduğunu söyleyin. İsterseniz yine Pisagor uygulayarak x'in karesi artı sekizin karesi eşittir onun karesi deyin. Burada uygulamayı gerçekleştirdiğimizde x kare artı altmış dört eşittir yüz olur. altmış dördü karşıya atarsak x kare eşittir otuz altı olur. X'in buradan altı birim olarak geldiğini yakalamış oluruz. X altı birimse buradaki köşegenin diğer parçası da altı birim olur. O zaman alana ulaşmak için az önce kullandığımız bağıntıdan faydalanacak olursak alan A B C D eşittir köşegenler çarpımının yarısıydı. Yani birinci köşegenimiz on iki birim. İkinci köşegenimiz on dört birim. Bunları çarpıp ikiye bölüyorum. Şurada sadeleştirme yaparsak yedi gelir. yedi ile on ikiyi çarparsak burası bizlere seksen dört birim kare olacaktır. O halde doğru seçeneğimiz D. A B C D eşkenar dörtgeninde verilenlere göre alan kaç birim karedir diye bizlere sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada yine köşegenlerden bir tanesi bizlere verilmiş. O halde ilk işimiz diğer köşegeni çizmek olsun. Diğer köşegeni çizdiğimizde bu köşegenlerin dik olarak kesiştiğini biliyoruz ve köşegenlerin birbirini ortaladığını biliyoruz. Ne yapacağız?
Diyeceğiz ki A C köşegenin uzunluğu on birim. E bu köşegenler birbirini ortalıyorsa burası beş birim, diğer parça beş birim, buraya üç birim kalır. Şuradaki dik üçgende Pisagor'u uygulayarak şuradaki parçayı bulabiliriz. Ya da özel üçgenden x'in direkt olarak dört birim olduğunu söyleyebilirsiniz. Bu parça dört birimse diğer parça da dört birim olacak. Yani köşegenlerden biri sekiz birim, diğer köşegen on birim. Alana ulaşmak kolay. Çünkü A B C D eşkenar dörtgenin alanı köşegenler çarpımının yarısıydı. Dolayısıyla burası seksen bölü ikiden dolayı bizlere kırk birim kare olarak gelecektir. O halde doğru seçeneğimiz A. A B C D eşkenar dörtgeninde verilenlere göre alan kaç birim karedir diye bizlere sorulmuş. Arkadaşlar şimdi bir kenar uzunluğu verilmiş. Köşegen verilseydi diğer köşegen uzunluğunu yakalamaya çalışarak buradan alana ulaşabilirdik. Ancak buradaki ifadede bizlere kenar uzunluğu verildiği için bizler burada yükseklik bulmaya çalışalım. Yükseklik bulabilmek için de D'den bir diklik indirelim. Sonuçta şekil eşkenar dörtgen olduğu için A D'nin on iki, D C'nin on iki, B C'nin on iki birim olduğunu biliyoruz. E buradaki dik üçgende arkadaşlar doksanın karşısında on iki varsa otuzun karşısı bunun yarısı olacaktır, altı birim. E artık taban uzunluğunu biliyoruz, yüksekliği biliyoruz. O zaman alan A B C D eşittir on iki çarpı altıdan dolayı yetmiş iki birim kare olarak bizlere gelecektir. Doğru seçeneğimiz A. Yine bir eşkenar dörtgen verilmiş arkadaşlar. Yine bizlere alan soruluyor. Şimdi burada da şu dikkatimi çekiyor. Bir önceki soruda bizlere taban uzunluğu verilmişti. Bizler de buna ait yüksekliği bulmaya çalışıyorduk. Burada da yükseklik verilmiş. O zaman taban uzunluğunu bulmaya çalışalım ve buradan alana ulaşalım. Şimdi taban uzunluğuna ulaşabilmek için arkadaşlar şöyle yapalım. Şuradaki dik üçgenin dik kenarları üç ve dört olduğu için ister hipotenüsü x deyin. Burada Pisagor'u uygulayarak x'e ulaşın. İsterseniz dik kenarlar üç ve dört olduğu için hipotenüs buradan beş birim olmalı deyin. E burada hipotenüsü beş birim olarak bulduysak eşkenar dörtgenin alanını bulmak kolaylaştı. Çünkü bir kenar uzunluğu çarpı yükseklik dedik. Dolayısıyla bunların çarpımı yirmi birim, yirmi birim kare olarak gelecektir. O halde doğru seçeneğimiz C. Arkadaşlar bu soru eşkenar dörtgen konusunda çözeceğimiz son soruydu. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.